Herkese selam, Cansu Hocanız ben, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal A Y T Matematik kitap çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. dokuzuncu bölümdeyiz. İntegral bölümünde on ikinci testteyiz. İntegralde alan üç testiyle yolumuza devam ediyoruz. Çok çok az kaldı. İntegralde alan bitti mi zaten integral artık bitmiş oluyor. Görüyorsunuz, hızlıca ilerliyoruz. Sizler de hızlıca ilerleyin ve kitabı birlikte bitirelim. Çok güzel bir kitap bu arada. Bu yüzden her sorusu çok önemli. Siz de güzel bir şekilde analiz edin. Sizden ricam bu. Evet, bir sonraki ricam da arkadaşlar, eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bize destek olmuş olursunuz. Eğer videolarımızı beğen, beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir soruyla başlıyorum. Önden görünüm otuz altı çarpı yirmi dört birim boyutlarında dikdörtgen biçiminde olan bir çanta aşağıda gösterilmiştir. Çantanın açılıp kapanan mor renkli parabolik kapağının alanı iki yüz kırk birim karedir. Buna göre parabolik kapağın çantanın alt kenarına eksi uzaklığı yani h kaç birimdir? Evet gençler, bir parabolik kapak var. Burada mor renkte o iki yüz kırk birim kare olduğuna göre ben buradan ikiye bölsem bu kapağı, şu kısım yüz yirmi, bu kısım yüz yirmi alana sahip olacak. Şimdilik bunları gördük. Sonrasında bize h'ı istediği için isterseniz şuradan h'a kadar şöyle bir ayıralım. Şuradaki uzunluğa a diyelim. H da yirmi dört eksi a olarak kalsın. Bu durumda otuz altıyı da yarıya bölmüş olurum. on sekiz on sekiz biliyorsunuz parabolü tepe noktasından şu anda böldüğüm için tam simetrik olarak böldüm. Yarıya bölünmüş oldu on sekiz on sekiz diye. Şimdi biz eğer şunu bir koordinat olarak düşünürsek, bakın biz parabolde ne demiştik? Burası S ise şu iki S'tir demiştik. Böyle bir kural vardı. iki S o zaman yüz yirmi eşitse S buradan altmış oldu. S altmış olarak bulduk. Yani S altmış ise o zaman bu bölgenin tüm alanı üç S etmez mi? S iki S daha üç S. Yani altmış çarpı üç olur. Bu da neye eşittir? on sekiz çarpı A'ya eşittir. Bu durumda yüz seksen eşittir on sekiz çarpı A'dan A'yı on olarak çektik. A on ise H'a ne kaldı? on dört. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorudayız. Aşağıda üçüncü dereceden fx polinom fonksiyonunun grafiği ile fx'in türevi olan f'in türevinde x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Evet, f verilmiş ve f'in türevi verilmiş. Demek ki f'in türevinin şuradaki alan fonksiyonu integral fonksiyonuyla fx'in fonksiyonuna dönüş yapabiliriz. Yani f'in türevinde x'in integralini almamız fx'e dönmek için yeterlidir. Dolayısıyla arkadaşlar integralini alacağım. Yani buradaki alanı nasıl bulurum?
Eksi diyorum paydanın çünkü x'in altında kaldığı için. ikiden eksi ikiden ikiye f'in türevinde x dx bana sarı bölgenin alanını verecek. Zaten bunu istediği için ve fx'e dönmem de gerekiyor. Buradan integral aldığımda fx gelecek. Eksi fx sınırlarımızda eksi ikiden ikiye. iki yazdığım zaman eksi f iki eksi f eksi iki gelecek. Eksi f iki artı f eksi iki. İşte bunları bulmamız lazım. f iki arkadaşlar bakıyorum f iki nereye gitmiş? üçe gitmiş. F eksi iki nereye gitmiş? O da beşe gitmiş. Yani eksi üç artı beşten de iki olarak sarılı alanı bulmuş oluyorum. Cevabım B seçeneği. Dördüncü sorudayız. Fx parabolü. Bu parabole x eşittir sıfır apsisli noktada teğet olan gx doğrusunun grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Evet, teğet olan bir doğru var ve sıfır noktasında teğet olduğu söyleniyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu fx'in türevinde sıfır noktasındaki teğet buradaki eğimdir aslında. Bunu çekebiliriz. O yüzden fx'in bir denklemini yazmamız lazım ki türev alarak almaya devam edelim diye. Şimdi eksi birden ve ikiden geçtiği için fx bir parabol olduğundan a çarpı x eksi eksi bir çarpı x eksi iki şeklinde yazıyorduk. Buradan y eşittir a çarpı x artı bir çarpı x eksi iki şeklinde grafiğimi yazdım. Başka sıfır iki noktasından geçtiği için bu noktayı da sağlayacağı için y yerine iki, x yerine de sıfır yazıyorum. A çarpı bir çarpı eksi iki eksi iki a eşittir iki a eşittir eksi bir, yani eksi x artı bir çarpı x eksi iki bizim parabol denklemimizdir. Bunu da açalım. X'i dağıtıyorum. X kare eksi iki x artı x'ten eksi x eksi iki geldi. E, buradaki eksiyi de dağıtacağız. Eksi x kare artı x artı iki parabol denklemimiz oldu. Yani bizim fx'imiz oldu. Şöyle fx yazıyorum. Şimdi f'in sıfırdaki apsisi noktadaki teğeti türev olduğu için f'in türevinde sıfırı yazdığımızda eğimi buluruz. O zaman isterseniz türevi alalım. Eksi iki x artı bir olduğu için türev sıfır yazdığımda da bir gelecektir. Yani buradan m'yi bir olarak çektik. Şimdi m bir ise arkadaşlar eğim bir ise tanjanttan geliyordu. Şuraya alfa dersem karşısı bölü komşusu. Buraya da buradaki kenarı bulmam için hani noktayı bulmam için k desek oraya. Karşısı iki birim tanjant alfa. Karşısı iki birim, komşusu da k birim. İşte bu ifade bire eşit olmalı. Yani buradan k'yı iki olarak çekeriz. Negatif bölgede olduğu için eksi iki olarak şuradaki noktayı yazmış olurum. Şimdi bakalım f iki ve g eksi iki sıfırdır demiş.
Şimdi artık y'nin de isterseniz fonksiyonu yazalım ama gerek var mı? F'in ikideki değeri sıfır zaten. Şurada görüyorum. G'nin eksi ikideki değeri de şurasıdır. O da sıfırdır. sıfır gerek kalmadı şimdilik, gerek yok. Birinci ifade doğru. Evet, ikiye geliyorum. Mavi boyalı bölgenin alanı yedi bölü altıdır. Hemen arkadaşlar buradaki üçgenden şu kısmı çıkarırsam, sarıyı çıkarırsam aslında integrali e, mavi bölgeli alanı bulmuş olurum. Veya direkt integral alırsam zaten eksi bir ile sıfır arasında maviyi bulmuş olurum. O, o zaman konuşamadım. Eksi birden sıfıra maviyi bulmak için parabol denklemini yazıyorum. Yani eksi x kare artı x artı iki dx yazıyorum. Buradan devam ettirelim. Eksi x küp bölü üç artı x kare bölü iki artı iki x eksi birden sıfıra. sıfır yazdın sıfır. Eksi diyorum. Eksi bir yazdım. Eksi eksi birden bir bölü üç artı bir bölü iki eksi iki. Buradan eksiyi dağıttım. Şöyle geldi. Bu da payda eşitlersem iki, üç, eksi iki, eksi beş bölü altı artı ikiden on ikiden beş çıktı. yedi bölü altı geldi. Mavi boyalı bölge yedi bölü altı olmuş oldu. Doğrudur. Sarı boyalı bölgenin alanına geldiğimizde de sarı da az önce dediğim gibi buradaki üçgenden şu mavi çıkarırsak buluruz. Üçgende zaten üçgen alanı iki çarpı iki bölü ikiden ikidir. Buradan ikiden yedi bölü altıyı çıkarıyorum. on iki, yedi, altı kere iki on iki, yedi çıktı beş bölü altı gelecektir. yedi bölü on iki dediği için yanlış oldu. Dolayısıyla cevabım bir ve iki D şıkkı oldu. Altıncı soruda yaz fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Şekilde A üç birim B iki birim kare olduğuna göre birden beşe x f'in türevinde x dx integralinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi burada x f'in türevi x dx olarak verilen bir integral fonksiyonu var ve grafikte de f'in fonksiyon grafiği var. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Burası bir birimse üç birimse şu kısım, buranın da üç birim olduğunu görüyoruz. Yani biz şu anda bir ile beş arasında integral aldığımızda bu fonksiyonda fx dx yazdığımızda bu integralde alan buradaki eğrinin altında kalan alandır. O da a artı üç artı b'dir. Yani arkadaşlar a'nın alanı ve b'nin alanını bulduğumuz zaman bulalım. Bulmaya gerek yokmuş, vermiş zaten. A üç, B de ikidir. Yerine yazdığımız zaman A üç, üç artı B de iki olduğuna göre altı, sekiz oldu. Bu ifade sekiz. Şimdi bizden istenen bakın bir ile beş arasında x f'in türevinde x dx. Yani arkadaşlar bu iki fonksiyonu topladığımda birden beşe fx dx artı birden beşe verilen x çarpı f'in türevinde x dx ifadesini sınırlar aynı olduğu için aynı anda yazarsak bir ile beş arasında Fx artı x çarpı f'in türevinde x olmaz mı? Olur. Yani biz şu anda şunu zaten sekiz bulmuştuk. Buna da p diyelim mesela. sekiz artı p'yi bulmuş olduk şu anda. Ki baktığımız zaman burada ne var? Şöyle iyice bir bakalım. Birinci x, ikinci fx olursa x çarpı fx'in türevi var. Birincinin türevi x'in türevi bir çarpı ikinci, ikincinin türevi fx'in türevi çarpı birinci. Yazarsak f'in x ile çarpımının türevi olarak yazılmış olacak. Peki bu ifadede o zaman türev integrali götüreceği için x fx olarak çıkacak. Sınırlarımız bir ile beş arasında sekiz artı p'ye eşittir. İntegralde beş çarpı f beş eksi bir çarpı f bir olarak sınırları yazıp açtığımda artık her şeyi bulmuş olurum. F beş sıfırdır. Bakın burası sıfır. Dolayısıyla burası gitti. F bir nedir? F bir bakıyorum fonksiyona değdirdiğimde beşe gittiğini görüyorum. bir kere beşten eksi beşmiş. P de o zaman sekizi karşıya attım. Eksi sekiz. beş de buradaydı eksi beş. Buradan eksi on üç gelmez mi? Gelir. Cevabımız A şıkkı. Yedinci sorudayız. Fx fonksiyon grafiği verilmiştir. Eksi beşten beşe mutlak değer içinde f'in türevinde x x fonksiyonu nedir? Yani türev fonksiyonunu bir düşünmemiz gerekiyor. Fx fonksiyonu verdiyse bize eğimine bakmak yeterlidir. Şimdi burada bir artanlık söz konusu olduğu için bu kısımda buraya kadar bir artanlık var ve eksi ikiden sonra da bir azalanlık var. Dolayısıyla işaret değiştirmiş. Artıdan eksiye gittiği için eksi iki noktası maksimum değerdir. Eksi iki x eşittir eksi iki kritik nokta. Bu da maksimum değer olacaktır. Hemen bunu tabloya aldığımda köktü eksi ikinin sağ tarafında azalan, sol tarafında artanlık olduğu için f burada artan, burada da azalan diyebiliriz zaten. Aynı şeyi tekrar etmiş olduk şu an. Şimdi peki bunu bulduk. O zaman arkadaşlar eksi ikinin sol tarafında pozitif çıkacak, sağ tarafında e, pozitif çıkacak. O zaman burayı açtığım zaman eksi beş ile eksi iki arasını ve eksi iki ile beş arasını ayrı ayrı değerlendirebilirim. Peki eksi ikinin sol tarafı artı olarak çıktığı için mutlak değerden artı çıkacak. F'in türevini de eksi olarak çıkarıyorum. Sağ tarafı da eksi olarak çıkacağı için eksi f'in türevini de x olarak çıkarıyorum. Bu durumda sınırları da yerine yazacağım biraz da integrali. Birincisi fx olarak zaten integral türevi birbirini götüreceği için eksi beş eksi iki aralığı gelmiş olacak. Eksi diyorum. Fx olarak çıkacak. Bu da eksi iki ile beş arasında gelmiş olacak. Eksi iki yazdığım zaman f eksi iki eksi f eksi beş olarak da eksi beşi yazdığımda birincinin ifadesini bulacağız birazdan. Eksi diyorum. Buraya da beş yazıyorum ve iki yazıp eksi iki yazıp birbirinden çıkaracağız.
Buradan f eksi iki eksi f eksi beş eksi f beş artı f eksi iki şeklinde yazdık. Yani iki tane f eksi iki eksi iki tane de yok. Eksi beş artı beşmiş pardon. Eksi bir tane f eksi beş, bir tane de f beş gelmiş oldu. Bunları hemen bulalım fonksiyonumuzda. Bakıyorum eksi iki. Eksi iki nereye gitmiş? yediye gitmiş. Şu kısım yedi kere ikiden on dört. Eksi beşe bakıyorum. Eksi beşimiz eksi üçe gitmiş. Eksi var başında artı üç oldu. beşe bakıyorum. F beş sıfıra gitmiş, sıfır oldu. Yani toplamları da on yedi geldiği için cevabımız E seçeneği olmuş oldu. sekizinci soruda dik koordinat düzleminde f fonksiyon grafiği verilmiştir. F fonksiyon grafiği ile x ekseni arasında kalan kırmızı ve mavi boyalı bölgelerin birim kare türünden alanlar içeriğine yazılmıştır. A'dan B'ye fx dx iki tane sıfırdan C'ye fx dx olduğuna göre sarı bölgeli boyalı bölgenin alanı nedir? Sarı bölgeye A diyelim o zaman. Şimdi A'dan B'ye diyor. A'dan B'ye gidelim bakalım. İntegralde A'dan B'ye gittiğimizde fx dx ne gelecek? altı eksi A gelecek. Çünkü A'dan B'ye altı pozitif A negatif altı eksi A şeklinde bulabiliriz. Şimdi sıfır ile C'yi de bulmamız lazım. sıfırdan C'ye fx dx'e baktığımda da yedi pozitif A negatif olduğu için buradan da yedi eksi A gibi bir ifade gelecek. Yerlerine yazalım o zaman. Şöyle A'dan B'ye altı eksi A eşittir iki çarpı sıfırdan C'ye yedi eksi A olmuş olacak. on dört eksi iki A, A'yı karşıya attım bir A, altıyı karşıya attım sekiz. Sarı bölge sekiz olarak çıkmış oldu. Evet gençler, çok güzel bir soru. sıfırdan ikiye kök içerisinde dört eksi x kare eksi iki eksi x dx integralin değeri kaçtır? Şimdi bir kere arkadaşlar bakın bir fonksiyondan diğer fonksiyonu çıkarmış. Yani bu fonksiyon yukarıda, bu fonksiyon aşağıda birbirinden çıkarılmış ve sıfır iki aralığındaki değer bulunmuş olmuş. Biz o zaman onu bir hayal edersek şöyle bir x diyelim, burası da y diyelim. Şimdi biz burada x ile y arasında sıfırdan ikiye gidiyormuşuz. Birinci fonksiyonu bulmak istesek bu bir y fonksiyonuysa kök içerisinde dört eksi x kare, her tarafın karesini alsak y kare eşittir dört eksi x kare. X kareyi karşıya attığımda x kare artı y kare eşittir dört. Yani bir çember denklemi geldi. Çember denkleminde biliyorsunuz x kare eksi y kare eşittir dört. dört de r kareydi. R buradan iki geldi. Yani yarıçapı iki olan bir çember belirtiyoruz. sıfır sıfır merkezli. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir şeyden, çemberden bahsediyoruz. O zaman buradaki y'nin dört eksi x kare olduğunu yazalım bu fonksiyonu. iki eksi x'i de bulalım hemen. Onu da yine y iki diyelim. iki eksi x'in grafiği nedir? X yerine sıfır verdiğimde y ikidir. Yani sıfıra ikiden geçecek. sıfıra iki şurası.
Çünkü neden orası? Çünkü sıfır yazdığımız zaman kök dört iki olarak çıkacağı için buraya iki dedim. Direkt oradan geldi. Şimdi x yerine de iki yazdığım zaman da y'nin sıfır olduğunu görüyorum. Yani burası. Dolayısıyla bu iki noktayı birleştirelim. Evet, bu iki e, grafiğin arasında kalan bölgenin alanı istiyor bizden sorumuz. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki y de iki eksi x de, yani buradaki alanı bularak direkt integral sonucuna ulaşırız. Ne yaptık? Buradaki bir dairenin, şuradaki taralı alanın tamamında olursak çeyrek daire olacak. E, buradaki dairenin alanından, çeyrek dairenin alanından üçgeni çıkarırız. Şu beyaz kısmın üçgenin alanı çıkaralım. Yani taralı alan, taralı alan eşittir pi r kare pi çarpı ikinin karesi bölü dört eksi üçgenin alanı iki çarpı iki bölü iki. Buradan şu iki gitsin. Şuradan da dörtler gitsin. Pi eksi iki olarak taralı alanı çekmiş olalım. Cevabımız C şıkkı. Evet gençler, bu testi bitirdik. Bir sonraki testte integralde alan soruları devam ediyor. Bir sonraki testte çok güzel sorular var. O yüzden bir an önce bir sonraki teste geçelim. Birlikte analiz edelim bakalım, soruları inceleyelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bizi desteklerseniz çok sevinirim ve kanalımıza abone olursanız çok çok etkileşim kazanıp diğer kitlelere de ulaşmış oluruz. Hızlıca büyümüş oluruz sayenizde. Bundan dolayı da şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olan herkese de buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki integralde alan konusunun dördüncü testiyle devam edelim bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.